İnşallah Nazlı seni kıskanmaz.
Bu dünyada en son kıskanılacak adamım ben.
Zeki adamsın. Kadınlar zeki erkeklere bayılırlar.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bu bilgiyi çok geç öğrendim ben.
Bugün hazırlanır mısınız yoksa biz gidelim mi?
Uzay.
Nazlı.
Çok yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Bunlar smoking mi giyecekti?
Evet. Dress code var.
Sen de çok güzel olmuşsun.
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Muhteşem görünüyorum değil mi?
Ayakkabılardan pek emin değil. Muhteşem görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Buyurun, gidebiliriz. Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Mersi. Biriniz burada kalsın.
O iş bende.
Girip çıkanları kayıt altına alalım.
Anlaşıldı.
Biz de içeride mi odam, bir ona bakalım.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Nedir şimdi bu Altay Bey? Siz bilirsiniz.
E, sanat.
<laughs> Emin miyiz?
Abstrakt ekspresyonizm.
Beni şaşırttınız.
Adamımız içeri girdi. Davetiyeyi gösterince bir şey verdiler. Bir kulaklık. Kulaklık verdiler. İçeri giriyor.
Takip bizde. Adamla temas sağlandı.
Ben de.
Kraliçe içeride mi acaba?
Henüz kimseyle konuşmadı.
Fotoğraftan haber var mı?
Hemen arıyorum.
Buyurun başkanım.
Fotoğraf ne durumda?
Başkanım uğraşıyorum, ilerliyorum ama zor oluyor. Elimizdeki fotoğraf epey kötü durumdaydı biliyorsunuz.
Kadını bulmak üzereyiz. O fotoğraf önemli.
Her an halledebiliriz. Bekliyorum.
Hızlandırabilir misin?
Elimden geleni yaptım zaten başkanım.
Tamam. Bir gelişme olursa hemen bilgilendir. Her saniye bizim için çok önemli.
Emredersiniz başkanım.
Uzay Başkan mıydı?
Evet.
Fotoğrafı soruyor değil mi? Neredelermiş?
Bilmiyorum, söylemediler.
Kraliçeye ulaşmaya yaklaştık sanırım.
Bir şey demedi.
Çok yorgun musun? Dün gece de bayağı çalıştın sen çünkü. İstersen ben ilgilenebilirim.
Yok yok bırakamam. Bu iş önemli. Ama çok sağ ol.
Ne demek? Bir şeye ihtiyacın olursa her zaman buradayım ben.
Tamam söylerim.
Sana bir kahve getiriyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar güzeller değil mi?
Öyle.
Baktıkça modern çağın dramını görüyorum.
Neslihan, her şey yolunda mı? Eğer bir problem varsa hafifçe öksürür gibi yap.
Akıp giden zaman, yalnızlık, anlamsızlık.
Evet. Hepimizin hikayesi.
Bu tarz etkinliklerin en çok hangi yönünü beğeniyorum biliyor musunuz?
Hangi yönünü?
Sizin gibi güzel kadınlarla tanışmak.
<laughs> Çok mersi.
Belki çıkışta işiniz yoksa bir şeyler içeriz ha?
Ne kadar da hızlısınız.
Zaman az. Kaybedecek vakit yok. Ne dersiniz?
Sevgilim. Beyefendi kim?
Şimdi tanıştık sevgilim. Muhabbet ediyorduk.
Sana göstermek istediğim bir şey var.
İyi günler.
İyi günler.
Ne yapıyorsun? Adam sadece konuşmak istedi.
Gitsin konuşacak başka birini bulsun.
Biri benimle konuştu diye hayatım tehlikeye girmiyor.
Seninki değil. Onunki giriyor.
Ne demek istedin?
Teşekkür. Hedefin yanına bir kadın yaklaşıyor. Kraliçe olabilir.
Yüzünü görebiliyor musun?
Negatif.
Yaklaşabilir misin?
Sanırım.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Hala Londra'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
Geldiğim zaman muhakkak haberdar edeceğim.
Tabii. Her zaman beklerim.
Sanatçının bu eserini ben çok beğendim.
Gerçekten müthiş.
Kraliçe değil.
Nerede bu kadın? Umarım boşu boşuna buraya kadar gelmemişizdir.
Birazcık sabredeceğiz.